Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben spikeriniz Mesut arkadaşlar. Michael Franklin'ı finalde, pardon, birinci günde Şubat iki bin yirmi iki sezonu daha yenmişti. Şimdi Michael Trevor'la final kapışması yapıyor. Yenen kişi e, şampiyon olacak. Evet Michael, görüşlerini alabilir miyiz? Şampiyon olabilecek misin ve nasıl oynayacaksın?
Ya çok zor. Düşmüş. Oo, şansa bak. Şansa bak. Oo, düşmedi ya, sevindim.
Bu arada gerçekten ilk kez böyle elemeli nakavat yapıyoruz.
Doğru. Ama böyle şeyin olması iyi. Biz bunu her zaman yapalım, yoruluyoruz yani.
Aslında evet ya, doğru. Hep bunu yapalım. Evet. E, e, hep hep düşüyorsun bakıyorum. Ama kanka bak, dikkat et. E, gerçekten dikkat et.
Kanka kanka bana bir şey olmaz oğlum. Üf, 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 üf. Allah Allah. Ay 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 ay. Yapıştım ya. Ya olamaz ya.
Ay kanka kötü bir şey var.
Ne oldu? Bu, bunlar ne oğlum? Ya herhalde bir su dökülmüştür. Olamaz, benzin dökülüyor.
Çabuk git, yoksa benzinsizlikten motorun gider. Evet. bir dakika yirmi üç saniye bitirdi Michael. Michael, bence bu arabadan vazgeçmen lazım yani. Şuna baksana. Benzin dökülüyor. Şuna baksana.
Doğru, şuna baksana yani. <laughs> Motorun anası ağladı yani. Bu da Los Santos adasının en büyük dağı yani, düşün düşün.
Şimdiki yarışçımız Trevor. Trevor bir dakika yirmi üç saniye içinde bitirirse şampiyon o olur. Ama bir dakika yirmi üç saniyede, yani aynı sürede bitirirse uzatma olacak. Ve ve bir de e, eğer daha geç bitirirse şampiyon Michael olacak. Evet, başladı güzel. Aman aman. Aman Trevor, dikkatli ol.
Ya
Ya oğlum. Neden bu e, şeyi tercih ettin? Gider dağ motoru tercih edebilirdin. Doğru. Dağ motoru daha iyi. Ama bu benim dedemin kullandığı motor kardeşim. Benim benim atalarım hep böyle çeteymiş. Ne, ne çetesiymiş bakalım. Yani hani yaşadığım yer var ya eskiden. Eskiden yaşadığım bölge e, bu motorlarla e, şey yapılıyordu. Başka yerlere gidilebiliyordu.
Ve benim yaşadığım yer onlarındı. Çetenindi yani. Ama sonra maalesef e, polisler geldi. Soyguncuydu ama. Ama böyle vahşi batı gibiydi ama soyguncuydu, böyle kötülükler yapabiliyordu yani, böyle ufak kötülükler yapabiliyordu. Ufak mı? Ufak kötülükler yapıyor diyorum. Sen hala ufak kötülükler yapıyor mu ne diyorsun? Geliyor da ha. Geç bitireceksin sanki Trevor. Allah. Evet. Şampiyon Michael. Bu arada şampiyon Michael istersen bırakabilirsin. Her türlü şampiyon o. bir dakika yirmi üç saniyede bitirdi Michael. Ee, bu Trevor bir dakika yirmi dokuz saniyede bitirdi ve şampiyon Michael oldu. Cidden inanamıyorum ya. Evet, şampiyonsun. Pardon, şampiyon Michael. Michael, sen ne yapıyorsun?
Otostop çekiyorum. Adamları bekliyorum. Yok, otostop çekmiyorum da. Adamların beni almasını bekliyorum. Abi beni alır mısın? Abi cevap vermedi. Abi alın beni. Beni alın. Ya yavaş geliyor. <laughs> Biraz çek. Aa.
Önümden çekilme. Şerefsiz.
Sensin o şerefsiz.
Oo, büyük kavga.
Oğlum bak seni de döverim. Tır abi.
Evet, şampiyonsun. Ne düşünüyorsun?
Oo iyi iyi. Şampiyon değil mi? Ahaha. Tipsiz Franklin'i ve moruk Trevor'u yendim. <laughs>
Ne gülüyorsun be? Şu arkadaki var ya bak çok gülüyor he. Vallahi abi şu çok gülüyor.
Oğlum kimden bahsediyorsunuz siz?
E, abi an, şey e, senden bahsediyoruz ne olacak? <laughs> Tipe baksana.
Oğlum bak.
Franklin var ya, o sen misin? Tipsiz Franklin. <laughs> Ha, tipe bak.
Al bakalım, ben ben değilim ama arkadaşıma tipsiz diyecek sadece benim. Gel buraya. Gel buraya. Hadi oraya kaç. Araba çabuk. İşte böyle. Aferin. Aferin. Oy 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 geber. Geber. Çok güzel. Şimdi kim tipsiz? Kim tipsiz? Neyse kaçacağım ben şuradan. Evet. Bir bölümün daha da sonuna geldik. Ya da bir bölümün daha sonuna mı gelsek?
Ben yapayım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Michael şu an olduğu yerden kaçıyor. Birazdan polis gelir.
Sesler duyuluyor he.
Birazdan gelebilir aynen. Michael da kaçıyor oradan. Hadi görüşürüz.